Herkese yeni bir video ile merhabalar, ben Coşkun. Hatırlayacak olursanız önceki videolarımda orta ve üst segmente ait telefon tavsiyelerinde bulunmuştum. Bu videomda da telefondan büyük bir beklentileri olmayan kişiler için on bin T L altında alınabilecek fiyat performans anlamındaki en iyi telefonları listeleyeceğim. Beğendiğiniz ve satın almayı düşündüğünüz telefon modelini de mutlaka yorumlar kısmına yazın ki sizlere oradan da yardımcı olabileyim. Kanalımın büyümesi ve daha iyi içerikler gelmesi adına da videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bakalım on bin T L aşağısında alınabilecek en mantıklı telefonlar hangisi? Hazırlamış olduğum listeye artık bakmaya başlayalım. Listemde ilk yer verdiğim model ucuz fakat gerçekten bazı konularda iş görebilecek Tecno'nun Pova dördü olacak. Bu telefonun ekranından ve kamera kalitesinden bir beklentiniz olmasın ama kullanmış olduğum MediaTek Helio G doksan dokuz Yonga seti segmentinin en performanslı işlemcisi sayılır. Bazı büyük telefon üreticileri bile MediaTek'in G doksan dokuzunu on on iki bandındaki telefonlarda kullanıyorlar. Artık gerisini siz düşünün derim. Normalde bu fiyat bandındaki telefonlar genellikle ya MediaTek'in daha geri seviyesi G otuz altı, G seksen beş işlemcisini kullanıyor ya da Unisoc'un çok zayıf Yonga setine yer veriliyor. Helio G doksan dokuz öyle övülecek bir işlemci değil tabii ki ama bu fiyat bandındaki diğer telefonlarda kullanılan işlemcilere baktığımız zaman onların yanında bayağı performanslı kalıyor. altı bin miliamper gibi çok büyük bataryasıyla da ön plana çıkıyor. Açıkçası çok fazla marka takıntınız yoksa Tecno'da tercih edilebilir çünkü Xiaomi'nin giriş seviyesi telefonları güncelleme konusunda zaten kısıtlı olduğu için bazı markalar hariç markalı bir telefonda alsanız çok bir şey fark etmeyecek. Ama kimi kullanıcı için marka çok önemli olduğu için bu konu hakkında da çok da yorum yapmayacağım. Tecno Pova dördün altı nokta seksen iki inçlik çok geniş bir ekranı var. Tek elle kullanım bayağı bir zor. Ekranının çözünürlüğü H D Plus ve gene doksan hertz. Eğer telefonda çok film veya video izliyorsanız H D Plus çok yeterli gelmeyebilir. Bu fiyat bandında kullanılan diğer telefonların ekranlarında olduğu gibi Pova dördün de gene paneli I P S, sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafızası mevcut. Hafıza kartı desteği de bulunuyor. Tecno Pova dördün başta da dediğim gibi en rakipsiz noktası MediaTek'in Helio G doksan dokuz işlemcisini kullanması. Bu işlemci bu segment için bayağı bir güçlü kalıyor. Günlük kullanım işlerinizi rahatlıkla halledebiliyorsunuz. Giriş ve orta segment oyunlarda da başarılı işler çıkarıyor diyebilirim. P U B G'de ortalama kırk kırk beş F P S'te oynayabiliyorsunuz. Pova dördün ana kamerası elli megapiksel ve sekiz megapiksellikte bir ön kamerası var. Kamerasının kalite düzeyi çok tatmin etmeyebilir. Detay seviyesi de çok başarılı sayılmaz. Ama en beğendiğim noktası video çekiminde de Full H D'de altmış F P S videolar kaydedebilmesi. Aslında video çekerken en lazım özelliklerden bir tanesi de altmış F P S. Ayrıca iki K'da otuz F P S video kaydetme seçeneğiniz de var. Bu modelde altı bin miliamperlik bir batarya yer aldığı için sabahtan akşama kadar elinizden düşürmeden kullansanız bile günü rahatlıkla çıkarıyor. Çok yoğun kullanmadığınız takdirde iki günde gidebilir. on sekiz watt değerinde hızlı şarj desteğine de yer verilmiş. Telefonun kutu içerisinde de şarj adaptörünün yer alması güzel bir hareket. Pova dördün diğer en beğendiğim noktası da stereo hoparlör kullanılmış olması. Ses çıkış düzeyini bayağı bir beğeneceksiniz. Tecno'nun Pova dördü yazılım konusunda nasıl derseniz güncel olmayan Android'in on iki sürümünü kullanıyor. Android'in on üçünü alıp almayacağı bile muamma. Firma bu konuda ne yazık ki kesin bir şey söylemiyor. Güncelleme konusunda beklentiye girmeyin derim. Eğer telefonda güncelleme konusuna çok takıksanız güncelleme desteği daha uzun olan diğer modellere yönelebilirsiniz. Pova dört ile hemen hemen aynı fiyatlarda karşımıza yine Tecno'nun Spark on Pro modeli çıkıyor.
Spark on Pro G seksen sekiz işlemci kullandığı için Pova dörde göre performans yönünden biraz daha zayıf kalsa da Pova dörde göre ekran çözünürlüğü, ön ve arka kamera kalitesi ve hafızası daha iyi. Yani önceliğiniz ekran, kamera ve hafızaysa Spark on Pro'yu tercih etmeniz lazım ama performansı birazcık daha iyi olsun, bataryası daha uzun gitsin dediğimiz takdirde de önerim Pova dört olur. Bu sefer marka olarak çok daha iyi bildiğiniz ortalama yedi bin bandında bol hafızalı ve RAM'li Poco'nun C altmış beş modeline de bakabilirsiniz. Her ne kadar Tecno'nun Spark on Pro'su ve Pova dördü fiyat performans açısından iyi bir konumda olsa da Poco C altmış beşi önermemdeki en büyük neden Tecno markasına karşı bir önyargınız varsa veya Tecno markasına güvenmiyorsanız Poco'nun C altmış beşini de tercih edebilirsiniz. altı nokta yetmiş dört inç boyutunda I P S bir ekranı bulunuyor. Geniş ekranlı bir telefon tercih etmek istiyorsanız ekranı bayağı bir geniş. Ekranının çözünürlüğü H D Plus ve doksan hertz. Tabii ki ekran çözünürlüğünün daha yüksek olmasını isterdim. Ekranı kötü değil ama içerik tüketirken daha iyisini bekliyorsunuz. Bu ekran ayrıca maksimum altı yüz nit parlaklık değerine de çıkabiliyor. altı yüz nit çok yüksek sayılmasa da bu fiyat için idare eder. I P S panelini çok eleştirmeyeceğim çünkü yedi bin bandında AMOLED paneli sahip zaten telefon yok. Bu listede zaten AMOLED ekranlı telefonları da tavsiye edeceğim. Onlarda da tabii ki fiyatların birazcık yükseldiğini göreceksiniz. sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt dahili hafıza kullanılmış. Kullanılan sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt dahili hafıza bu segment için fazla fazla yeterli. Çok fazla uygulama açsanız bile baş ağrıtmaz. iki yüz elli altı gigabayt dahili hafıza zaten sonuna kadar yeterli olur. Yetmediği takdirde de hafıza kartıyla yükseltme imkanınız da var. Performansına kısaca bir bakarsak MediaTek'in Helio G seksen beş işlemcisinden güç alıyor. Güçlü bir işlemci değil ama en azından sosyal medyada vesaire dolaşırken günlük kullanımda iş görüyor. Giriş seviyesi oyunlarda da problem yaşatmıyor. Giriş seviyesi cihazların aslında en büyük kanayan yarası kamera performansı. Ana kamerası elli megapiksel, ayrıca makro yardımcı kameraya sahip ve sekiz megapiksellik de bir ön kamerası var. Bütçe telefonu sayılabilecek bir telefon için gündüz fotoğraf ve video çekimi fena sayılmaz ama kontrastı ve dinamik aralığını iyi diyemem. Az önce de dediğim gibi ne yazık ki ucuz cihazların kamerasından beklentiniz büyük olmasın, hayal kırıklığı yaratabilir. Video çekimi de önemliyse Full H D'de maksimum otuz F P S video kaydedebiliyor. Giriş ve orta segment cihazlarda genellikle büyük bataryalar kullanıldığı için ve işlemcileri de çok güçlü olmadığından dolayı batarya performansı gerçekten çok memnun bırakacak. beş bin miliamper batarya yer alıyor. Yoğun kullanımda bir günde bitirmeniz zor, pil sıkıntısı da yaşamayacaksınız. on sekiz wattlık bir hızlı şarj desteğiyle geliyor. Kutusundan da tabii ki şarj adaptörünün çıkması olumlu noktası olmuş. Hemen hemen neredeyse tüm giriş seviyesi cihazların en büyük sıkıntısı güncelleme desteklerinin ya hiç olmaması ya da çok kısıtlı olması. Android'in on üç versiyonuyla çıkış yapıyor. Poco C serileri bir an Android sürüm güncellemesi aldığı için maksimum Android on dörde kadar da güncelleme almış olacak. Zaten bu segmentteki cihazların en büyük problemi yazılım desteklerinin çok kısıtlı olması. Xiaomi'nin bu fiyatlardaki diğer modellerine de baktıysanız hemen hemen aynı fiyatlarda Xiaomi'nin Redmi on iki modelini de mutlaka göreceksiniz ve doğal olarak kafanız gene karışacak. Bu aklınızda oluşan kafa karışıklığını da hemen gidereyim. Redmi on ikinin ekran çözünürlüğü Full H D olduğu için ekran kalitesi daha başarılı ve MediaTek'in de Helio G seksen sekiz işlemcisini de kullandığı için ortalama yüzde iki üç daha hızlı ve ayrıca kamerada da ultra geniş çekim çok önemli ise Redmi on ikide bu özellik de yer alıyor. Ama Redmi on ikinin de hafızası yüz yirmi sekiz gigabayta düşüyor. Ekran çözünürlüğü ve ultra geniş fotoğraf çekimi önemliyse Redmi on ikiyi tercih edin. Hafıza çok fazla önemliyse Poco C altmış beşi seçin derim. Bu saydığım farklar dışında geriye kalan her şey neredeyse zaten birebir aynı. Fiyat olarak bir üst kademeye geçtiğimizde Yani ortalama sekiz dokuz bin T L fiyat aralığında gözüme çarpan ve ön plana çıkan iki üç modelimiz bulunuyor. Bence bu klasmanda güncelleme desteği, ekran kalitesi ve kamerasıyla Samsung'un A on beşi rakipsiz bir konumda diyebilirim. Niye Galaxy A yirmi dördü değil de A on beşi önerdin derseniz onu da birazdan söyleyeceğim. Samsung A on beşin altı nokta beş inçlik bir ekranı var. Bu ekranın en güzel detayı ekran çözünürlüğü Full H D Plus doksan hertz Super AMOLED bir panele sahip. Bu ekran sizi kesinlikle her yönüyle memnun bırakacak. Renklerin doygunluğu, canlı, keskinliği fiyatına göre mükemmel. Zaten Super AMOLED paneller gayet başarılı. I P S panelden Super AMOLED panele geçtiğiniz zaman kalite farkını çok ciddi manada hissedebiliyorsunuz. Bu ekran ayrıca sekiz yüz nit parlaklık değerine çıkabildiği için ekrana güneş altında bakarken çok problem yaşatmayacak. Samsung'un A on beşi RAM ve hafıza konusunda sizi çok tatmin etmeyebilir. altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafıza kullanılıyor. Zaten mantıken şunu diyeceksiniz. yedi bin T L'lik önerdiğin telefonda bile sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt dahili hafıza bulunurken altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafıza düşük değil mi? Evet biliyorum, diğer önerdiğim modeller kadar yüksek RAM ve hafızaya sahip değil fakat A on beşin diğer önerdiğim telefonlara göre ön plana çıktığı farklı avantajları mevcut. Dilerseniz bu modelin sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabaytlık hafızalı versiyonu da var. Fakat fiyatı ortalama on bin T L'ye çıktığı için o fiyata çıkarsanız zaten başka modelleri önereceğim. Hafızasının yetmediği durumlarda da hafıza kartıyla hafızası da yükseltilebiliyor. Samsung A on beş modelinde MediaTek'in Helio G doksan dokuz işlemcisini kullanmış. Bu segmentte bulunan bir telefon için oldukça güçlü bir işlemci. Webde, sosyal medyada dolaşırken performans problemi yaşamayacaksınız. Giriş ve orta segment oyunlarda iyi iş çıkarıyor. P U B G ortalama kırk kırk beş F P S oynayabiliyorsunuz. Samsung'un en düşük modelini alsanız bile segmentindeki rakiplerine göre kamera performansları gayet iyi iş çıkartıyor. Ana kamerası elli megapiksel f bir sekiz diyafram aralığı mevcut. Ana kamerasında Hynix kamera sensörü kullanılmış. A on beşin üç tane kamerası bulunduğu için ultra geniş ve makro yardımcı kameralarının olması da hayatınızı bayağı bir kurtaracak. on üç megapiksellik de bir ön kamerası var. Fotoğraf ve video çekimlerinin renkleri gayet iyi veriyor. Dinamik aralığı geniş. Fotoğrafların ayrıntı ve detay seviyesi de ortalama düzeyde. Ama bulunduğu segmenti ve fiyatını göz önünde bulundurursak genel manada kamerası kesinlikle hoşunuza gidecek. Video çekiminde en rahatsız olacağınız nokta aslında Full H D'de maksimum otuz F P S video çekebilmemiz. Akıcı videolar elde edebilmek için altmış F P S video çekebilmesini isterdim. Diğer çoğu modelde olduğu gibi Galaxy A on beşte de beş bin miliamperlik bir batarya kullanılmış. Çok yoğun kullanımda bile günü rahatlıkla tamamlıyor. A on beşin yirmi beş wattlık bir hızlı şarj desteği bulunsa da ne yazık ki kutusundan şarj adaptörü çıkmıyor. Sadece iki ucu Type-C olan bir şarj kablosu çıkıyor. Şarj adaptörünü ekstra para verip satın almamız tabii ki bu da çok hoş bir durum değil. A on beşin en rakipsiz olduğu noktasına gelirsem Android'in on dört yazılımıyla çıkış yaptı. Toplamda dört ana Android sürüm beş yılda güvenlik yaması alacak. Bu fiyatta en uzun yazılım desteğine sahip tek telefon diyebilirim. Normalde A yirmi dört ile A on beşin RAM'i, hafızası, kamera ve ekran kalitesi, işlemcileri birebir aynı. Fakat tek bir farklılıkları var. A on beş Android'in on dört ile çıkış yaptığı için A yirmi dörde göre güncellemeyi bir yıl daha fazladan almış olacak. A yirmi dördün ana kamerasında da A on beşte olmayan optik görüntü sabitleyici Kullanıldığı için video çekimlerinde oluşan titreşimleri de engellemiş oluyor. Sarsıntısız video çekimleri mi yoksa bir yıl daha uzun güncelleme desteği mi derseniz karar tamamen sizin. Ekranı parlak ve canlı olsun, güneş altında görebileyim, hafıza verimi de yüksek olsun, standart günlük kullanımda da beni üzmesin derseniz Realme'nin on da güzel bir seçenek olabilir. Realme on altı nokta dört inç boyutunda ve Full H D Plus doksan hertz AMOLED ekran kullanıyor. Ekranının parlaklığı, renk doygunluğu, canlılığı gayet tatmin edici. sekiz gigabayt RAM'i ve iki yüz elli altı gigabayt dahili hafızası var. sekiz gigabayt RAM çoklu uygulama konusunda ihtiyacınızı görecek. iki yüz elli altı gigabaytlık depolamanın fazlasıyla yeterli geleceğini düşünüyorum. Zaten hafızası yeterli gelmediği takdirde de hafıza kartı da takabiliyorsunuz. Realme on performans konusunda da MediaTek'in Helio G doksan dokuz işlemcisini barındırıyor. Bu işlemcinin sıradan günlük kullanım işleri için performansı yeterli. Giriş ve orta segment oyunlarda da fena iş çıkartmıyor. P U B G ortalama kırk kırk beş F P S'te oynatabiliyor. F bir sekiz diyaframa sahip elli megapiksellik bir ana kamerası bulunuyor. Derinlik kamerası da var. Ön kamerası da on altı megapiksel. Bol ışıklı ortamlarda fotoğraf çektiğinizde renkleri doğru veriyor ve kontrast seviyesi iyi. Bu segmentte önermiş olduğum her telefon gibi düşük ışık performansı yani gece çekimi için başarılı diyemem. Realme onun en başarılı noktası arka kamerasında Full H D'de altmış F P S videolar çekebilmesi. altmış F P S video desteği video çekenler için güzel bir haber. Kullanmış olduğu beş bin miliamper bataryası yoğun kullanımda günü çıkarmaya yardımcı oluyor. otuz üç wattlık da bir hızlı şarj desteği bulunuyor ve kutusundan da şarj adaptörü çıkıyor. Ayrıca adaptör için masraf etmenize gerek yok. Realme on Android'in on iki sürümüyle çıkış yapmıştı. Android'in on üç yazılımını da aldı. Toplamda iki ana Android sürüm güncellemesi alacağı için son olarak Android'in on dört versiyonunu almış olacak. Yazılım desteği tabii ki uzun sayılmaz. Fiyat olarak biraz daha yukarı çıktığınızda Realme on bir ile karşılaşacaksınız. Her ne kadar Realme ona göre avantajları bulunsa da tabii ki bazı dezavantajları da bulunuyor. Realme on birde Full H D Plus doksan hertz'lik Super AMOLED bir ekran paneli kullanılmış. Super AMOLED paneller zaten kalite yönünden oldukça doyurucu ve ekran kalitesini de mutlaka beğeneceksiniz. sekiz gigabayt RAM'i ve iki yüz elli altı gigabayt dahili hafızası var. sekiz gigabayt RAM çoklu uygulama konusunda ihtiyacınızı rahatlıkla görecek. iki yüz elli altı gigabaytı doldurmanız oldukça zor. Zaten hafıza kartı desteği de bulunuyor. Performans yönünden de Realme on bir MediaTek'in Helio G doksan dokuz işlemcisini barındırıyor. Günlük kullanım işlerinizi rahatlıkla görecek olsa da oyun konusunda da büyük bir beklentiye girmeyin. Giriş ve orta segment oyunlar için orta şeker bir deneyim sunuyor. F bir sekiz diyaframa sahip yüz sekiz megapiksellik bir ana kamerası bulunuyor. Ayrıca derinlik kamerası da mevcut. Ön kamerası da on altı megapiksel. Bol ışıklı ortamlarda fotoğraf çektiğiniz takdirde kontrast seviyesi iyi ve renkleri doğru veriyor. En büyük dezavantajı kamerasında optik görüntü sabitleyici bulunmuyor. Video çekimi de çok fazla ön plandaysa Full H D'de maksimum otuz F P S video kaydedebiliyor. Segmentine göre fotoğraf çekimi gayet iyi fakat video tarafında da zayıf. beş bin miliamper bataryası sayesinde yoğun kullanımda bir günü rahatlıkla tamamlıyor. Realme on birin en can alıcı noktası altmış yedi watt hızlı şarjı desteklemesi ve ayrıca kutusundan da bu şarj adaptörü çıkıyor. Bu sayede Realme on biri çok kısa sürelerde şarj edebiliyorsunuz. Yazılım olarak Android'in on üç sürümünü kullanıyor. Toplamda iki ana Android sürüm üç yılda güvenlik yaması alacak. Şu an için Realme on ile Realme on bir arasında bin T L gibi fiyat farkı bulunuyor. Eğer telefonun biraz daha hızlı şarj olabilmesi ve fotoğraf çekimindeki detay çok fazla önemli değilse Realme on altmış F P S video yeteneğiyle birlikte fiyat performans açısından Realme on bire göre çok daha mantıklı. Tabii ki bahsettiğim aradaki farklar sizler için önemli değilse.
Tam tamına on bin T L bütçeniz varsa burada da tercih edilebilecek iki modelimiz var. Bu fiyatta ilk yer verdiğim model Samsung'un A yirmi beşi olacak. A yirmi beşin bazı teknik özellik kısmında fiyatına göre rakipsiz özellikleri bulunuyor. Onları da zaten şimdi değineceğim. A yirmi beşin tasarımı her ne kadar A otuz dört ile aynı olsa da tasarımı A otuz dörde göre bir tık daha geliştirilmiş, basit durmuyor ve tasarımı daha göz alıcı olmuş. Samsung'un bu segmentteki diğer cihazlarında olduğu gibi A yirmi beş modelinde de Full H D Plus çözünürlüğünde Super AMOLED bir ekran tercihi yapılmış. Ekran boyutu da bildiğimiz standart altı nokta beş inç ve ekran yenileme hızı da yüz yirmi hertz. A yirmi beş üst segment bir cihaz olmasa da ekran kalitesini tartışmaya gerek bile yok. Renklerin doygunluğu canlı, sizi kesinlikle memnun bırakacak. Bu segmentteki bir cihazda da yüz yirmi hertz tercih edilmesi bence iyi ve güzel düşünülmüş bir hareket olmuş. Çünkü yüz yirmi hertzlik bir telefon kullandığımızda telefondaki geçişlerin akıcılığını ve pürüzsüzlüğünü çok rahat bir şekilde hissedebiliyoruz. Bu ekran ayrıca bin nit parlaklık değerine çıkabildiği için ekrana güneş altında baktığınız zaman çok problem yaşamayacaksınız. A yirmi beşin altı gigabayt RAM'i ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafızası var. altı gigabayt RAM kısa vadede çok problem yaşatmayacak olsa da uzun vadede birazcık sınır kalabilir. Zaten hafıza kartı desteği olduğu için yüz yirmi sekiz gigabayt hafızayı çok fazla dert etmenize gerek yok. Ayrıca A yirmi beşin sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt dahili hafıza olanlı versiyonu da var. Dilerseniz onu da satın alabilirsiniz ama tabii ki fiyatı birazcık daha artmış oluyor. Samsung A yirmi beşte kendi işlemcisi olan beş G destekli Exynos bin iki yüz sekseni kullanıyor. Bu işlemci sıradan günlük kullanım işlerinizde yarı yolda bırakmayacak ama oyun konusunda da bazı oyunlarda memnun bırakmayabilir. Exynos bin iki yüz sekseni P U B G'deki oyun optimizasyonu problemi yüzünden maksimum otuz F P S'te oynayabiliyorsunuz. Ama diğer oyunlarda bu tarz problemler yaşamıyorsunuz. A yirmi beşte f bir sekiz diyaframa sahip elli megapiksellik O I S destekli üçlü kamera sistemi bulunuyor. Ana kameranın sensör birimi ise Samsung'un S beş K J N biri. Diğer kameraları da ultra geniş ve makro yardımcı kameralar. Ayrıca selfie kamerası da on üç megapiksel. Bu fiyattaki neredeyse hiçbir cihazın kamerasında optik görüntü sabitleyici bulunmuyor. A yirmi beşin kamerasında da optik görüntü sabitleyici olduğu için bu da video çekenler için tabii ki çok önemli bir detay. Bu sayede telefonda video çekerken titreşim ve sarsıntı engellenmiş oluyor. Video kaydı önemli olanlar için dört K'da otuz F P S, Full H D'de altmış F P S videolar çekilebiliyor. A yirmi beşin kamera kalitesi nasıl derseniz, ışığın bol olduğu ortamlarda çektiğiniz fotoğrafları beğeneceksiniz ama detay seviyesi çok tatmin etmeyebilir. Dinamik aralığı da fena değil. Düşük ışık performansı da önemliyse çok yeterli seviyede sayılmaz. A yirmi beşte beş bin miliamper büyüklüğünde batarya kullanılmış. Günlük sosyal medya kullanımında ve oyun oynamadan dolu dolu bir günü tamamlayabiliyor. Samsung'un diğer modellerinde olduğu gibi A yirmi beşte de yirmi beş wattlık bir hızlı şarj desteği konulmuş. Tabii ki telefonun kutusundan şarj adaptörünün çıkmaması da olumsuz yönü olarak değerlendirilebilir. Bu segmentteki diğer telefonlara baktığımız zaman da yirmi beş watt birazcık düşük kalıyor. A yirmi beşi bu fiyatta rakipsiz kılan noktası Android'in on dört yazılımıyla gelmesi ve toplamda dört ana Android sürüm beş yılda güvenlik güncellemesi alacak olması. Bu fiyatta en uzun yazılım desteği alan tek cihaz. Tabii ki diğer Samsung telefonları ayrı tutuyorum. A yirmi beş ile hemen hemen aynı fiyatlarda Samsung'un M otuz dördü de tercih edilebilir. Zaten diğer önereceğim model de M otuz dörttü. A yirmi beş ile M otuz dört neredeyse birebir aynı telefon sayılır fakat çok küçük farklılıkları var. M otuz dörtte pil boyutu altı bin miliampere çıktığı için A yirmi beşe göre bataryası daha uzun dayanıyor. Fakat o aradaki bin miliamper benim için önemli değil dediğinizde A yirmi beş almanız daha mantıklı duruyor. Çünkü A yirmi beş Android'in on dört sürümüyle çıkış yapıyor ama M otuz dört Android'in on üç ile çıkış yaptı. Yani bu şu demek oluyor. A yirmi beş güncellemeyi bir yıl daha fazladan alacak ve A yirmi beşte stereo hoparlör varken M otuz dörtte mono hoparlör mevcut. Bahsettiğim bu farklılıklar haricinde zaten her şeyleri birebir aynı. on bin T L altındaki telefonlara baktığımız zaman çoğu model özellik anlamında birbirlerine çok benziyor. Fakat benim bu listede yer verdiğim modeller ihtiyaçlarınız doğrultusunda alabileceğiniz en mantıklı telefonlar. Bu listedeki modeller haricinde diğer no-name markalara çok yanaşmamaya çalışın. Çünkü listemde yer verdiğim telefonlarla aynı fiyattalar ve özellikleri de çok daha düşük seviyede. Yine de sizin bu liste haricinde beğendiğiniz ve hoşunuza giden bir telefon varsa mutlaka bu modeli yorumlar kısmına yazın ki sizlere oradan geri dönüş sağlayarak daha doğru bir telefon almanıza yardımcı olabileyim. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.